Selamun Aleyküm arkadaşlar. İslam Maneviyat kanalına hepiniz hoş geldiniz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Konumuz yeminin kefareti. Bu konu hakkında açıklama yapmaya çalışacağız inşallah. Günümüzde şimdi insanlar karşılıklı bir anlaşma yaparken, alışveriş yaparken birbirlerine güven sağlayabilmek için yani yeminde bulunurlar. Derler ki, yemin ederim ki benim malım şöyleydir veya yemin ederim ki sana şu parayı şu zamanda vereceğim diye e, karşı tarafa ikna edici konuşmalar yapıyor. Fakat bu yemin her zaman yapılabilir mi? Veya yerinde e, olmazsa, yemin tutulamazsa, yani yemin bozulursa ne gibi şeyler yapmak gerekir? İnşallah Kur'an'dan bunu örnek göstererek açıklamaya çalışacağız. Şimdi yemin Allah'ı şahit tutmak demektir. Yani e, yemin ederim ki ben malım sağlıklı. Yemin ederim ki benim malım kaliteli. Yemin ederim ki benim malım değerli. Yani Allah şahit olsun anlamına gelir. Yani Allah şahit olsun ki benim malım temiz, benim malım güzel anlamlarını taşır. Fakat alışveriş esnasında yani zoraki olmadıkça yemin yapılırsa da, Allah'ı şahit tutulursa da o maldan bereket kaldırılır. Yani alışverişinde alır satarsın, cebin para olur ama o paranın e, kıymetini, değerini, bereketini bulamazsın yani. Yani ilerleme kaydedemezsin. Yani gerekmedikçe yemin etmemek gerekir. Peki yemin konusunda Kur'an-ı Kerim ne buyuruyor? İnşallah bunu açıklamaya çalışalım. Maide suresi ayet seksen dokuz. Allah sizi bilmeyerek ettiğiniz yeminlerle sorumlu tutmaz. Yani konu arasında ya vallahi böyle değil dedik mesela. Ağzımızdan bilmeyerekten Allah'ı şahit tuttuk. Ama bunu isteyerek değil, bir anda çıktı ağzımıza. Bununla alakalı Allah bizi sorumlu tutmaz diyor Kur'an-ı Kerim. Fakat bile bile söz verdiğiniz yeminlerle sizi sorumlu tutar. Yani bilerek ve isteyerek yaptınız, bunda sorumlusunuz.
Bunun da kefareti ailenize yedirdiğinizin orta derecesinden on fakiri doyurmak. Yani ne yiyip ne içiyorsunuz? Ortalama bir ayar çekip on tane fakiri doyurmak zorundasınız diyor Kur'an-ı Kerim. Yani öyle yemin bozmak, ben yeminimden döndüm, tamam artık e, caydım, yok. on tane fakiri doyurmak zorundasın. Devam ediyor. Veya giydirmek, doyurmak veya giydirmek zorundasın diyor. Veya bir esiri azat etmektir diyor. Günümüzde kölelik, esirlik olayı olmadığı için bu konu şu an geçerli değil. Sadece on tane fakiri doyurmak ve giydirmek şartını koşuyor Kur'an-ı Kerim. Peki bunlara gücümüz yetmezse, bunlara gücünüz yetmeyen üç gün oruç tutar. Yani param yok ne yapayım diyemezsin. En az üç gün oruç tutmak zorundasın. İşte yemin ettiğiniz zaman yeminlerinizin kefareti budur. Yani Kur'an-ı Kerim açıklıyor. Yeminizin kefareti budur. Bununla beraber yeminlerinizi yerinize, yerine getirilir, getiriniz. Belki şükredersiniz diye Allah ayetlerinizi size işte böyle açıklıyor. Yani Allah hepimizi verdiğimiz sözünde durabilen ve Allah'ı şahit tuttuktan sonra inşallah yeminimizi de yerine getirebilen kullarından eylesin. Allah hepimize yeminimizi Kur'an'a göre tutabilmeyi, olur da tutamazsak da kefaretini ödeyebilmeyi nasip eylesin. Amin ve selam.